Merhaba, hoş geldiniz.
İzliyor musunuz? Teşekkür ediyorum. Merhabalar. Merhabalar, nasılsınız? Merhaba, nasılsınız? Merhabalar.
Başkan yardımcısı.
Çok memnun oldum Adnan Bey.
Memnun oldum.
Çok memnun oldum.
Hoş geldiniz tekrardan.
Merhaba.
Şöyle alalım.
Arkadaşlar selamun aleyküm. Sağ olun, var olun. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Evet. Merhabalar. Selamun aleyküm.
Merhaba, hoş geldiniz.
Selamun. Başkanım hoş geldin. Merhabalar. Saygı sunuyoruz. Buyurun.
Hoş geldiniz.
Efendim saygılar sunuyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? Evet, benziyor zaten. Burnunuz burnunuzdan düşmüş.
Merhaba.
Merhabalar, nasılsınız? Evet, selamun aleyküm. Evet. Buyurun. Arkadaşlar selam aleyküm. Evet. Buyurun başkanım, siz makamınıza buyurun. Yok öyle, siz makamınıza geçin. Hayır, siz Allah aşkına makama geçin siz. Olsun. Makamınıza geçin. He?
Ters gelir.
Yok, ters gelmez. Yok, vallahi gelmez. Siz oturun ya, oturun. Biz yabancı değiliz. Biz yabancı değiliz. Sizin memleketi çok seviyoruz. Evet. Evet. Ya.
Mersin Muşlu İş Adamları ve Girişimciler Derneği Sayın Başkan Hacı Levent Özmen adına, Yönetim Kurulu adına, bütün hemşerilerimiz adına hepinize hoş geldiniz diyoruz. Derneğimizin hakkında ve faaliyetleri hakkında söz hakkını Hacı Levent Bey Başkan'a veriyoruz.
Öncelikle Öztürk Yılmaz vekilimiz, başkanımız peşinde milletvekilliği görevi yapmış bulunmaktadır. 2018'de milletvekilinden Cumhurbaşkanı'ndan ayrılmış. Genel başkanıyla yollarını ayırmıştır. Onun yapmış olduğu faaliyetleri beğenmeyip ve eleştiri yağmuruna tuttu. O da Sayın Başkanımızı hedef almış ve disiplin kuruluna sevk ederek ihracını vermişti. Ondan dolayı da başkanımız kendine Yenilik Partisi olarak güzel bir parti kurdu ve takip ediyoruz kendisini de. Kendisine başarılar diliyoruz. Muşlular adına, Migder Derneğimiz adına devamını inşallah.
Biz Muşlular adına burada büyük bir kitleyiz ve
Sağ ol, sağ ol. Ellerinden öpüyorum amcacığım. Evet. Evet.
Sayın Vekilimize tekrardan teşekkür ediyoruz. Kendisine söz hakkı veriyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Levent Başkanım, İş Adamları Derneği Başkanımız, böyle pırıl pırıl, yakışıklı, genç, dinamik bir başkanımız var. Ve başkan yardımcımız, yönetim kurulu, bütün kardeşlerimiz, hepinize saygılarımı, selamlarımı sunuyorum öncelikle. Muş, 4 yıl önce Muş'a gittim. Tam gittiğimde şeker fabrikası özelleştirilmek üzereydi. Şeker fabrikasında işçilerle yemek yedik. Ve şunu gördüm. Aslında özelleştirme olursa, orada mıydın sen de? Evet, birlikteydik, doğru. Evet. Bak, eğer özelleştirme olursa Muş'un en önemli istihdam kaynağı bir şekilde tasfiye olacak diye gelip mecliste konuşma yaptım ve bu özelleştirmeye karşı çıktım. Bilmiyorum iyi mi ettim, kötü mü ettim bilmiyorum ama ben Muş'un, Muşluların orada istihdam, ekmek, iş kapısı olarak gördüğü bir yerin peşkeş çekilmesine karşı çıktım o dönemde. Şimdi Muş'ta çok güzel başkanım bir teşkilatımız oluştu. Orada da bu ayın sonunda inşallah Yenilik Partimiz kongresini yapacak.
İnşallah.
Muş benim için çok önemli bir yer. Muş Ovası'na gidince ovanın ortasında hiç unutmuyorum oturmuştum. O gün de yağmur yağmıştı. Yağmurdan sonra uçsuz bucaksız bir ova. Allah orayı özel yaratmış. Ellerimi açıp Allah'a dua etmiştim. Allah'ım bu kadar güzel bir memleket olabilir mi? Bu kadar muhteşem bir yer olabilir mi? Böyle muhteşem bir dağ, dağlarla örülmüş, uçsuz, bucaksız, sini gibi bir ovası ve inci gibi dağlar dizilmiş etrafına. Bu kadar güzel bir memleket olabilir mi? Ve gerçekten hayran kaldım. Bu ülkede doğduğuma 1000 defa şükrettim. İyi ki Muş varmış, bize aitmiş. Öyle bir ova ne Avrupa'da var ne de dünyanın başka bir yerinde var. İyi ki size ait olmuş, yurt olmuş, sizin olmuş inşallah.
Sevgili başkanım, burada iki şey söyleyeyim. Ben size nezaket ziyaretinde bulundum.
Hoş geldiniz.
Tabii ki burada siyaset yapmak için gelmedim. Sizi ziyaret etmek, sizi tanımak, Muşlu kardeşlerimi sizin aracılığınızla görmek için geldik. Ben çok mutluyum geldiğim için. Eğer gelmemiş olsaydım çok büyük eksiklik hissedecektim. Bunu belirtmek istiyorum. Yenişehir İlçe Başkanımızın ve Mezitli İlçe Başkanımızın hemen nerede?
Ferdi Çolakoğlu, evet.
Evet.
Ferdi Çolakoğlu.
Ferdi Bey. Ferdi Bey.
Ferdi Çolakoğlu'na bir alkış.
Ferdi Bey çok pırıl pırıl bir kardeşimiz.
Evet.
O burayı tavsiye ettiğinde ben inanın bütün programım hikaye dedim, gitmek istiyorum. İyi ki geldik, sizi tanıdık. Ferdi Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Ona destek olmanızı rica ediyorum. O da içinizden biri. Bakın, o burayı tavsiye etti bana.
Evet.
Çünkü sizi gerçekten seviyor.
Biz de kendisini seviyoruz başkanım.
Size gerçekten çok seviyor.
Yani Ferdi bizim Ferdi zaten Muşlular olarak herkes tanıyor Ferdi kardeşimizi.
Onu ben gördüm.
Torosların, o da bizim bir evladımız, bir kardeşimiz ve Torosların bütün doğalgaz projelerini zaten kendisi yapıyor. Ona da gerçekten teşekkür ediyoruz. Yenişehir İlçe Başkanı görevinde de başarılar diliyoruz kendisine. Biz her zaman yanındayız. Bunu unutma Ferdi kardeşim. Hem sizin hem başkanınızın yanındayız inşallah. Biz bütün milletvekillerimizi seviyoruz. Sizi de çok seviyoruz. Bazen programlarınız falan bayağı hararetli geçiyor. Güzel seyrediyoruz sizi. Bizim burada derneğimizin amacını biraz anlatmak istiyorum.
Tabii ki.
Eğer müsaitseniz sizin zamanınızı almayayım fazla.
Tabii. Tabii.
Bizim derneğimiz 19 üyeden oluşuyor. 7 asil, 9 üye. Herkes de burada, bütün üyelerimiz. Çok değerli üyelerimiz var burada. Çok güzel bir ekibimiz var burada. Amacımız... Efendim? Evet. Evet, aynen, evet sizden.
Bu arada eşim Özay, bir kalk sen de millet görsün. <laughs> Özay Muş'a gitmek istiyordu. Ben anlatmıştım. Ya al bak, Muşluların yanına geldin. Tamam mı? <laughs> Muş'a gidemedin ama geldin.
Farz et ki Muş'a gittin yani. Biz şu anda yazın da oradayız yani.
<laughs> Evet.
Evet. Yazın gelirsen hepimiz oradayız inşallah.
Evet. Evet.
Bekleriz.
Evet.
Biz derneğimiz olarak
Çayınızı için.
yapmış olduğumuz faaliyetlerimiz hep yurt dışı faaliyetlerimiz. İlk Ocak ayında kurulmuş olup ilk ziyaretimiz Burkina Faso olmuştur Afrika'da. 10 günlük bir ziyaretimiz olmuştur. Orada kısa kısa anlatacağım ben.
1 milyon gibi bir yardımla oraya gittik ve oradaki kardeşlerimize pirinç ve kurban yardımını gerçekleştirdik. Orada biz bir şu anda yetimhane açıyoruz ve bir mini okul projemiz var, inşaat halinde devam ediyor. Madagaskar'da gene günlük faaliyetlerimiz devam ediyor. Ve Suriye, Afrin, İdlib ve Çobanbey, Elbap tarafına da yeni geldik oradan. Kendi araçlarımızla gıda ve elbise olarak her ay bir iki sefer bu şekilde tedarik edip ve gönderiyoruz oralara. Böyle bir faaliyetlerimiz var. Her zaman bu faaliyetlerimiz devam ediyor. Burada da devam ediyor. Toroslar'da da devam ediyor. Bundan dolayı da eğer slaytımız hazırsa da sizi bunların hazır mı?
Hazır başkanım, hazır.
Slide olarak da bir 12 dakikalık bir Madagaskar.
Yani Burkina Faso, Madagaskar, Suriye, Çobanbeyli, Afrin ve İdlib'de yardım faaliyetlerinde bulunuyorsunuz.
Evet. Evet. Evet, İdlib tarafına. Bu son iki ayda iki tırımızı gönderdik oraya. Kendi aracımızla, kendi ekibimizle beraber gidiyoruz başkanım. Oraya gidip kendi ellerimizle oradaki okullara ve o çocuklara, o kamplara.
Hastane nerede okul nerede yapıyorsunuz?
Okulu biz Burkina Faso'da yapıyoruz. Mini okul.
He, mini okul.
Orada bir okul talebi olmuştu bizim için. Biz tabii kendimiz gittik oraya. 7. ayda da gene gideceğiz oraya inşallah. Şu anda yoğunluk olarak işte buralara, çadır kentlere bir odaklandık. Oralara yardım ediyoruz. Şu anda yeni geldik. Ramazan ayında Muş bölgesine gideceğiz inşallah.
Muş'a.
Muş bölgesine bir koli gıda yardımı yapacağız inşallah.
He.
Faaliyetlerimiz bu şekilde her ay bir bölgeye gitmek üzere devam ediyor. Yani bundan dolayı
Gördünüz değil mi arkadaşımıza? Bakın yardım yapıyor. Hem dışarıda düşkün yerlere yardım yapıyor, hem de kendi memleketine yardım yapıyor. Zaten böyle bu kadar insanı toparlaması da onun ne kadar aslında insanları değer, evet.
yani biz kendi gözlerimizle oradaki o manzarayı görünce artık yani ister istemez biraz yoğunluk olarak Afrika'ya biraz yoğun şey oldu, faaliyetlerimiz oldu.
Evet.
Ondan dolayı da dedim zamanınızı almadan bir 12 dakikalık bir slide gösterimiz olacak.
Olur, olur.
Onu seyredelim. Hem canlı olarak yapmış olduğunuz faaliyetleri görmüş olursunuz.
Hay hay, hay hay başkanım.
Hem de bir çay içmeye geliriz.
Çok da memnun. Tabii, tabii.
Tamam mı?
İsterseniz buraya mı alalım?
He?
Yok, şuraya alırsak,
Şöyle azıcık yana gelirsem görüyorum. Şu anda görüyorum başkan.
şuraya gelirsen, şuraya gelirsen.
He? Yok, ben sizin koltuğunuzu, aman koltuğu verme.
Yengem kızıyor ama.
Yo.
Yengem kızıyor ama.
He? Gel gel otur sen, otur. Otur. He? Aa, biz de böyle otururuz.
Yanaş başkanım.
Tamam tamam. Aa, görüyorum şimdi. Çok.
Biraz sesini açarsanız.
Hı.
Çay ikramı olsun hemen. Çayımız soğudu herhalde.
Ha, başkanım o sizin, bu da benim.
Çağdaş, çay.
Gayet net. Tam tam görüyorum.
Memnun oldum. İnşallah daha inşallah. Bekleriz, her zaman bekleriz.
Zeynep.
Yani yardımlaşmak, evet. Bizim amacımız çok farklı. Yanımda olan hepsi iş adamları, çok güçlü bir ekiple. Ya bu Toroslar'da ilk önce yapmış olduğumuz Toroslar'daki 100 aile için.
O da çok en önemlisi kendiniz.
Evet. Ondan sonra Afrika'ya gittik.
Oo, kıyamam.
Bunları bizzat kendi gözlerimizle yaşadık yani. Biz orada 10 gün boyunca büyük bir...
Belgeseliniz var mı?
Yok. Yani bu kendi slaytımız ama şeyimizde ve sayfalarımızda falan hep mevcut bunlar yani.
Denk geldim sanki.
Ama pirinç. Orada zaten en büyük istekleri pirinç. Yani
Suları var mı?
suları da yok. 41. Kuyumuzu açtık dün.
Oo, ellerden öpüyorum.
41. suyumuzu açtık, evet. Çok şükür faaliyetlerimiz çok güzel gidiyor orada.
Kaç metre kazıyorsun?
60-70 metrelik.
Oo, kurbanlıklar değil mi?
Evet, evet. Şu anda 41. Su kuyumuzu açtık dün itibariyle sayfamızda mevcut.
Müthiş.
Bayağı büyük bir rekorla yani. Bu suyu da kendim açtım orada. Büyük bir mahalleye yetecek kadar.
İşte o
Büyük bir mahalleye yetecek kadar büyük bir su kuyusu açtık orada. Ben kendi kardeşlerim adına açtım bunu.
Çok net görüyorum. Çok net. Hayır, tam böyle ucunun şey, yani hiçbir şey yok. Sıkıntı yok.
Bravo. Siz onlara hayat veriyorsunuz.
Yani
41. Kuyumuzu açıyoruz orada. 41.
Afrika'da.
Afrika, evet. Değil mi başkanım? 41. Kuyumuz.
41.
41. Kuyumuz, evet.
Evet, evet, evet.
Evet, 41. Kuyumuz.
Allah razı olsun.
Ne dağıtıyorsun?
Harçlık dağıtıyoruz. Bir de 250 sınıfımızı hepsi de giyimli getiriyoruz.
4 3 bölgede başkanım. Sizin olduğunuz bölgede.
Bir de şuraya bir sınıf yapacağız şu anda.
Önceki bölgenizde.
Şu okula, evet. Sınıfları görüyorsunuz.
Evet.
Bölgeye de götürdük 40 tane köyümüz.
Yani bir sınıfta 80-90 kişi.
40 tane yakın.
Maşallah bayağı bir
Tamam. Sağ olsunlar
Yani her
faaliyetlisiniz.
başkanım, sağ olsunlar.
aile 5-6 kişi yapıyorlar. Yani 5-6 kişi var. 5-6 kişi var.
Bayağı bir faaliyetiniz var.
Her aile.
Ben de belediyeden emekliyim.
Nereden?
Belediyeden, Muş Belediyesi'nden.
İnşallah.
Belediye, Muş Belediyesi.
Evet. Yani siz takdirle kalsın her zaman.
Allah razı olsun.
Sağ olun. Size yer almak konusunda her konuda hazırız burada olarak.
Ha.
Sizinle beraber. Fazıl Bey başkanı biliyoruz.
Evet, evet. O çok, çok iyi bir insandır.
Her zaman sizinle beraberiz. Utanıyoruz.
Düzgün biri.
Yani her gittiğimiz köyde bu şekilde ilahilerle karşılıyorlar. Biz onlara yardım götürüyoruz. Her köye 15 ton, 20 ton pirinç dağıtımımız geçiyor mesela. Yani çok, yani her köyde 1000-1500 kişi.
Her gün farklı bir köye gidiyorduk başkanım. Her köye işte köyün nüfusuna göre 1000-1500 kişilik, ona göre götürüyorduk pirinçleri. Çok tatlı çocuklar bunlar. Başkanın çayını tazele. Yenge Hanım.
Siz de alın. Siz de alın.
Geliyor, bana da geliyor. Hayalini sorduk, bisiklet istedi. Ve biz bisikleti götürünce ona sürpriz yaptık. Dedik ki bisiklet mi istersin, pirinç mi? Biz ikisinden birini size vermemiz lazım. Ona sürpriz yapmak. O da en son düşündü, pirinci istedi bizden.
Arkadaşlar Hacı Bey bir alkışlamak yetmez mi ya?
Kıyamam ya.
Duygulandım ben. Vallahi duygulandım yani.
Sağ olun.
Duygulandırdınız bak.
Düşündükten sonra işte bisikleti istemiyor. Hayalindeki hayalini istemiyor. Biz pirinci istiyor. Çünkü niye? 4 gün bunlar bu aile aç kalmıştı orada yani.
Ay çok acı.
Yani biz gidip görmeseydik inan biz de bilemezdik. Bunların bu kadar kötü bir manzaralarını.
Tüylerimiz diken diken oldu.
3 saatlik, 4 saatlik okula gidip geliyorlar yani. Herkes öyle.
Çok büyük ihtiyaç.
Çünkü okul yok olmadığı için uzak oluyor. Herkesin bisiklet ihtiyacı oluyordu. Biz de mesela bunlar sabahın altısından beri bekliyorlar burada. Sabahın altısından beri burada bekliyorlar.
Ya.
Sırf bir torba pirinç almak için.
Onlar pirinçler mi?
Evet, 25 kilo pirinç.
Yani yeter yani bizim bir aylık vereceğimiz bir şeydir. Ondan sonra ne yiyecekler bunlar? Vallahi size diyorum, yüreğimiz patlayacak yani yapamıyoruz artık. Şu insanlara bak. Ya bir pirinç ya pirinç. Bir torba pirinci saatlerce burada bekliyorlar.
Vekilim. Bu da bir yetimhane. Günlük yemeklerini şu anda tedarik ediyor.
Pirinçten başka bir şey de yok değil mi?
Yok, hiçbir şey yok orada. Hiç, yani kesinlikle.
Yağsız falan boş pirinç.
Zaten bir ot var, böyle onu pişiriyorlar her gün hepsi. Yani %80'i onu yiyorlar. Değişik bir yemek yani böyle katılaşmış bir yemek yiyorlar. Ekmek yok, hiçbir şey yok yani.
Kıyamam. Hiçbir şey yok. Zaten baksana toprakta ne olacak?
Hiçbir şey yok. Kesinlikle yani.
Biz bunu gözümüzle şahit olduk yani. Yani insanlığın bittiği yer. Yani o insanlar orada unutulmuş.
Kılıçtan keskindir yazıyor.
Evet. Buna bir laptop sözüm var. <laughs> Gidince götüreceğim bunu.
İnşallah.
Evet.
Götürün. Bisikleti Almanya arkası mı?
Yok, bu başka biri. Küçük küçük balıklar tutuyordu. Şöyle 3-4 santimli balıklar tutuyorlar.
Açlık işte.
Evet. 5 dönümlük arsamızı aldık başkanım. Şu anda arsamızı aldık. Tapusunu da aldık. Gidince inşallah temeline başlayacağız. Çok yetim var orada. Onlara bir yetimhane açacağız. Ve bu şekilde MİGDER tarafından, bizim dernek tarafından günlük ihtiyaçlarını karşılayacağız.
Çeşmeleri akıyor.
Evet. Burası Afrika Burkina Faso.
Bravo. Bravo.
Allah razı olsun. Şu anda Suriye, Afrin, İdlib.
Suriye. Nasılsın abi, iyisin?
Benim yaşadığım bölge.
Allah razı olsun. Amin.
Siz bunları böyle hayırseverlerle mi temin ediyorsunuz?
Evet. Kendi arabamızla, kendi aracımız, kendi şirketimin araçlarıyla gidiyoruz ve kendi ekibimle beraber yola çıkıyoruz. Yani şimdi
Hayır, bütün her şeyi Türk halkı.
tabii bizim bölge, yani bu bizim Muşlu bölgeler yani, evet. Yani %90'ı bizim Muşlu hemşehrilerimiz. Evet, evet.
Gönüllü.
Aynen evet. Önce biz tabii öncü oluyoruz çünkü yönetimde olan Muşlu insanlar.
Anladım ama yani insan yüreğiyle, gönüllülük şeyiyle.
Yani düşünün bu arabanın içinde 1 milyon 200 bin liralık mal vardı başkanım yani. O kadar kaliteli çocuk, hep çocuk giysi, ayakkabıları falan vardı. Ve orada binlerce insana biz onları giydirdik yani.
Oo.
Tekrardan bütün hayırseverlere selam olsun. Afrin'den sonra Cinderes şehrin kampına geldik şu anda.
Buradaki bütün kamplara
Esad zulmünden ve katliamından kaçan kardeşlerimiz yıllardır buralarda yaşıyorlar.
tedarik ettik bütün elbiseleri, battaniyeleri.
AFAD koordinatöründen denetiminde burada yaşıyorlar şu anda. Şu gördüğünüz kamp şu anda 5000 kişilik, bize söylenen sayı, yani 4500 ve 5000 kişilik bir kamp. Biz buraya bunların bütün elbise ve battaniye teslim.
Yaptık.
Ne kadar mutlu oldular.
Hep böyle yani. Sokakta görürsünler yani. O soğukta
Elleme çocukları, elleme. Elleme çocukları.
İzlesinler, izlesinler onlar. İzlemeleri daha iyi, izlesinler.
Geçin, geçin. Geç, öne geç, öne geç. Gel, gel. Onlar bizim geleceğimiz, ellemeyin onları.
Evet.
Geç.
Merhameti bu yaşta öğreteceksin bunlara.
Zaten onlar.
Bir ay önce işte tam soğuk olduğu zaman yani orada, evet, tabii orada bayağı bir çocuklarımız vefat etti şeyde, çadır kentlerde ama kömür
Bunların hepsi yetim aşağıdaki çocuklar.
1 lira yok.
Bunları görüyorsun. Donmuş sabahtan beri böyle soğuktan duruyorlar. Biz şu anda bunlara gidiyoruz.
Ama 20 bin insana yani bazen.
Ben de sizlerin yüreğinden öpüyorum.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Maşallah. Maşallah. Harika bir şey.
Kızın güzeline bak.
Bunu da abiye ver.
Bunların da bir yaşantısı var.
Bunu da abiye ver.
Yani oluyorlar ama işte savaş. Savaş hiçbir ülkenin
Bunları da abiye ver. Ablaya ver. Hadi git. Hadi git. Bay bay. Bay bay.
Şu kadar ekip mi?
Evet.
Maşallah.
Bu son gittiğimiz dağıtımı daha slayta koymadık onu. Biraz uzun sürer diye şey yapmadık.
Yedi güzel adam.
Sağ olun, teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sağ olun.
Evet. Arkadaşlar, bakın orada iki şey dikkatinizi çekti. Bir tanesi burasındaki Türk bayrağı. İkincisi kalbindeki merhamet. Üçüncüsü de Muş insanının özverisi. Sizinle gurur duyuyorum. İyi ki varsınız. Sağ olun başkanım. Sağ olun. Allah razı olsun başkanım.
Biz,
Allah razı olsun. Eyvallah. Sağ olun.
evet.
Evet.
Bütün dernekleri gezdim ama gerçekten böyle bir şey görmedim.
Evet.
Allah razı olsun.
Evet.
Etkilendim başkanım.
Evet.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Gerçekten sağ olsun.
Sağ olun.
Değerli kardeşlerim, biz buradan Adana'ya geçiyoruz ama gönlümüz burada kaldı. İnşallah bir daha gelişimizde daha sık uğrayacağız buraya. Mutlaka bir çayınızı içmeye geleceğiz.
Bekliyoruz.
Sevgili başkanım, çok teşekkür ediyorum. Sizi bu yüce davadan, bu kadar gönül insanı olmanızdan dolayı da ayrıca tebrik ediyorum yürekten.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Buyurun, buyurun.
Evet.
İzninizle. Üstan Federasyon Derneği'nin ben Akdeniz Bölge Koordinatörüyüm. Biliyorsunuz Ahmet Onurlu'yu tanıyorsunuz belki. Bizim de üzerimize federasyon olarak düşen bir şey olursa başlar.
Evet, duydum, evet. Daha sonra uğrayacağız inşallah.
Mezitli ilçe başkanımız aynı zamanda Figen Hanım.
Uğrayacağım ben sizin. Uğrayacağım, sağ olun.
Evet.
Efendim?
Evet. Arkadaşlar bizim kartlarımızı bir koyalım şöyle masaya. Biraz.
Levent Özmen. Levent Özmen. Ben memnunum. Sağ olun.
Levent Başkanım, benim tek telefonum var. Hayatımda hiç iki telefonum olmadı. Bütün dostlar da buradan arar, seçmen de buradan arar. Tek telefonum. 531 974 41 42.
Herkes arayabilir.
Yani dolayısıyla herkes arayabilir. <laughs> Allah'a emanet olun.
Masaya bıraktık telefonları.
Evet, Allah'a emanet olun. Al. Şu. Buradan. Buyurun başkanım. Çok teşekkür ediyorum. Size de bir tane aldınız mı? Evet. Allah'a emanet olun. Yüce Rabbim yardımcımız olsun. Sağ olun, var olun. Evet, yavaştan.
Peki Mersin'de aynı şey yapabiliyor musunuz?
İşte şu anda oraya gideceğiz. Ramazan ayında oraya gideceğiz ya işte.
Evet.
Ramazan ayında programımız orası 1500 aile ama inşallah 2000 de olacak.
İnşallah.
Başkanım bu benim kartım, benim şirketimin ha.
Evet Levent Bey, çok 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 mutlu oldum. Yani çok etkilendik bu şeyden.
İnşallah, sağ olun. Allah razı olsun. Her zaman bekleriz.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun arkadaşlar.
Kurucu üyelerim.
Evet, çok memnun oldum. O resimdeki sizlersiniz ha?
Resimdeki
Amcamın çocukları hepsi.
Evet.
diğer evet.
Kuzenleriz.
Evet.
Bravo. Tebrik ediyorum.
Sağ olun.
Bu da amcamın.
Tebrikler.
Evet.
Bir fotoğraf çeker.
Gelin şöyle kalabalık bir fotoğraf çekilelim.
Üyelerle beraber.
Tamam. Herkes de kalabalık bir. Gelin şöyle. Oo. Tamam. Vallahi sığmayacaksın. Kapatalım yolu o zaman. Heh.
Şöyle başkanım.
Evet. Heh.
Benim de kızlarım var 3 tane.
Özay.
Çocuklar siz eğilin.
Evet.
Dur bir gelsin herkes. Buyurun buyurun arkadaşlar buyurun. Şöyle öne gelin hanımefendiler, bayanlar, kadınlarımız öne gelsin. Evet.
Gamzeli de bana gelsin. Gamzeli.
Yok yok, sıkıntı yok, ben görünüyorum.
Elini ver.
Ben al. Heh. Evet buyurun. Gelin gelin girin kareye.
Tamam, bir halka yapalım. Halka yapalım.
1, 2, 3 diyeceğiz, Muş diyeceğiz, tamam mı? 1, 2, 3, Muş! Hepinizi seviyoruz. <laughs>
Başkanım ben
Allah'a emanet olun.
Evet, biz de kart alalım.
Evet, çok teşekkür. Başkanım görüşürüz.
Arabamda kartım var.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun başkanım. Allah razı olsun.
Eksik olmayın.
Tekrar görüşelim.
Mutlu olun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun. Ferdi Başkanım.
Evet.
Allah razı olsun.
Görüşürüz. Canım görüşürüz.
Daha sonra detaylı görüşürüz.
Çok teşekkür ediyorum başkanım.
Tamam.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Tekrar çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.
Ferdi Bey.
Çok teşekkürler canım benim. Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz.
Görüşmek üzere.
Evet. Evet.
Görüşürüz başkanım. Buyurun.
Evet. Allah'a emanet olun.
Sağ olun sizden.
Herkese saygılar, selamlar. Yüce Rabbim sizinle olsun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Evet. Aracımız. Nasılsınız, iyi misiniz? Sağ olun, var olun. Teşekkür ediyoruz. Hoş bulduk canım.
Başkanım biz sınıra kadar getireceğiz size.
Ha canım.
Geleceğiz sınıra kadar.
Tamam.
Sonra devam edersiniz.